Rant sağlamak için gelmedik.
Sorunun olduğu yer ya başkan.
Bizim işimiz millete hizmet etmek.
kırk kırk beş uygulamasını nasıl veriyorsun ya?
Bu kadar. Ne kırkı ne kırk beşi, bahsettiğin yer on üç tane, on üç bağımsız bölümü üçe düşürüyorsun.
Bilmiyorsun ki ya. Sor. Nasıl uygularsın plan notunu ya? Ziya Başkan'ın aldığı plan notunu niye uyguluyorsun?
Üç buçuk yıl bekleyeceksin. En az üç buçuk yıl. En az diyorum.
Niye uyguluyorsun ya?
Ben Kemal Aydemir kendi başkan yardımcımın dükkanına işlem yapmışım.
Ya sen bilmiyorsun, cahilliğinden yapıyorsun, bilmiyorsun.
Herkese yapacağım. Ne alaka? Bak sen şimdi kırk diyorsun, altmış diyorsun.
Ne altmış ya?
Sen neden bahsediyorsun?
Bak başkanım dinlemiyorsun.
Sen dükkan birleştirmesinden girdin, kırka altmışa geçtin.
Anlamıyorsun ki.
Neyi anlayacağım, neyi anlamıyorum ya?
Bilmiyorsun ki, konuyu bilmiyorsun.
Ne alakası var?
Başkanım bir dinle.
Kanun uyguladı diye bir insan eleştirilir mi?
Bir dinle. Kanuna göre, kanuna göre yüzde kırktan yüzde kırk beş veremezsin.
Kanun uyguluyorum ben.
Ya doksan dokuz
Bir dakika ya, bir anlatıyorum ya.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Nasıl veriyorsun bunu?
Ya doksan
Plan notunda veriyorsun.
Ya sen ya ne plan notu abi? Adam gelmiş bağımsız bölümlerini diyor ki
Ziya Bey
Ya bilmiyorsun ki ya başkanım.
bağımsız bölümlerimi diyor on üçü üç göreceksin.
Bilmiyorsun ki.
Görmeyeceğim.
Bilmiyorsun.
Neyi bilmiyorum ya?
Sen şu anda suç işliyorsun.
Ne suç işliyorum ya?
Yüzde kırk kırk beşi plan notuna göre imar durumu veriyorsun. Veremezsin.
Ya bu nedir ya? Bahsettiğin şeyle konuyla bak.
Bilmiyorsun ki.
Şimdi konuyla öbür konunun ilgisi yok.
Nasıl yok ya? Sen açıklasın ya.
Ya
Bilen birine bilmiyorsun konuyu. Ben diyorum ki
Ya ama sen şimdi bana ne sordun? Siz bana ne sordunuz?
başkanım bak lafı dinlemedim.
Siz bana dediniz ki arkadaş dediniz ki başkan dediniz, siz dediniz dükkan birleştirmelerini neden göz yummuyorsunuz dedi.
Lafı dinlemedim. Hayır. Bak çarpıtma başkanım.
Aa.
Bu imar planı var dedim. Bir, bu dükkan birleştirmelerinde.
Nerede, hangi plan notunda var dükkan birleştirmesi?
Bir dakika. Ya bir konuşayım ya, bir konuşayım ya.
Konuşuyorsun.
Statik hesabına göre kolon kesme, kirişlerde oynama olmazsa bunu bir plan notu alarak burada vatandaşın işini görebiliriz dedim.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Olabilir.
Böyle bir şey olur mu ya?
Bir, bir dakika dur başkanım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ziya Başkan yüzde kırk ile kırk beşi plan notu alarak şu anda otuz senedir bunda bir şikayet yok. Bu plan notunda işlem görüyor da.
Ya binalar kendiliğinden yıkılıyor Yasin Başkanım.
Allah
Türkiye'de
Bir tane cam, bir tane cam bile kıymetli. Ben buna izin vermeyeceğim.
başkanım ne alakası var ya benim söylediğim.
Ya milletin rantı için insanların hayatını mı tehlikeye atacağım ben ya?
Rant mı olur ya? Dükkan birleştirmede rant mı olur ya?
tek Balıkesir'de uygulanıyor sadece. Sadece Balıkesir'de uygulanıyor dediğin şey. Türkiye'nin hiçbir yerinde yok.
Ya konu başka bir şey, başka bir şeyden bahsediyoruz.
Sen, sen başka bir şey değil. Başkanım bakın ön yargınla diyorum.
Evet.
Ön yargınla, ön yargın var.
Ön yargım falan yok.
Sen plan notunda uymam diyorsun.
Şeklin böyle. Kanunu, kanun neyse onu uyguluyorum.
Plan notunda bu işler olmaz diyorsun değil mi?
Olmaz.
Bir, sen plan notunda herkes
Olmaz. Sana mahkeme kararı getireyim bir dahaki şeyde. Plan notuyla imar kanununa aykırı uygulama yapan kişilerin yargılanıp ceza aldığına dair getireyim mi?
sen on sekiz aydır suç işliyorsun başkanım.
Ya al.
Yüzde kırk kırk beş plan notunda alınan bir karar, bu kararla senin dediğin tutumla olmaz.
Ya plan notunu alabilir misin sen ya?
Anlatamıyorum ben sana ya.
Dükkan birleştirmesi o kadar önemli bir konuyu gidip plan notuyla düzenleyebilir misin?
Tabii canım, kırk kırk beş uygulama.
Özlem Hanım, imar kanunun en önemli konularından birisi bu.
kırk kırk beş uygulaması.
Cengiz abi orada bakın.
Al.
Bir plan notuyla imar bir uygulamayı böyle yapabilir misin?
Evet. Dükkan birleştirmede yapabilirsin.
Dükkan birleştirmesi. Yapamazsınız.
Yaparsın.
Yapamazsınız.
kırk kırk beş uygulamana göre suç işliyorsun diyorum ben de sana.
Şunu diyorsunuz siz, göz görmezden gelin diyorsunuz.
Hayır. Biz bunu Belediye Karesi Meclisi'nden, altı Eylül Meclisi'nden geçtiği gibi Büyükşehir'e geçirelim.
Beni başkasının yoğurt yiyişi ilgilendirmez. Biz kanun adamıyız. Biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Bu da senin attığın imza hatalı.
Benim için birinci öncelik, bak birinci öncelik milletin güvenliğini, huzurunu sağlamak.
Senin imza hatalı. Bize, biz de onu düşünüyoruz.
Birinci öncelik bu.
Çarpıtma olayı başkanım bak.
Kamu yarar, kamu yarar.
Bak çarpı, çarpıtma olayı bak.
Bak müteahhitin bir kişinin rantı peşinde koşmadım yaşamım boyunca.
Plan notunda plan notu uygunsuz diyoruz. Plan biz de bir iki yüz tane şikayet var.
Hayatımın sonuna kadar da koşmayacağım.
Ne bir kişisi başkanım ya?
Bir kişinin rantı peşinde bırakın onları siz.
Ne bir kişisi ya? Ne bıraktın ya? Plan notunda verdiğin imar durumu suç.
Sen insanların, insanların, insanların yaşamını tehlikeye atamazsınız.
Siyaset yapma başkanım. Hizmet hizmet.
Siyaset falan yapmıyorum ben. Bak böyle duruyorum ben.
Siyaset yapıyorsun. kırk kırk beş uygulamasını uyguluyorsun.
Yıllardır böyle beni tanıyorsunuz hepiniz.
kırk kırk beş uygulamasında suç işliyorsun.
Onu boş verin. Bir belediye başkanı kanuna uygun davrandığı için suçlanabilir mi ya?
Allah Allah.
Böyle bir şey olur mu?
Kanuna uygun değil ki ya.
Dünyanın hiçbir yerinde yoktur bu.
Ya kanuna uygun değil yaptı.
Belediye başkanı kanunu uyguluyor, mevzuatı uyguluyor.
Yasin Başkanım, biz hepsini sorduk bunları. Sen sormadın zannetme.
Olur mu böyle bir şey? Kanun nizama aykırı bir şey, bunu uygulayacaksın.
Başkanım,
Bunlar
Hayır, uygulamayacağım.
konuyu kime sorduğun önemli, kime ne aldığın var.
biz hepsini sorduk.
Ben biliyorum ya o yanda, zaten buradan kaybediyorsunuz.
Biz hepsini sorduk. Senin dediğin olay Türkiye'de sadece
Bakın,
Hiçbir yerden
bu.
şu, bakın, bakın, bakın başkanım, ben sana Ziraat Bankası örneğini anlattım, A T M örneği.
kaybetmiyoruz vallahi. Evelallah. Evelallah. Şimdi devam edelim.
Ben hata yaptım.
Yasin Başkanım.
Siz bunu söylemiyordukça bu memleket, bu Karesi Belediyesi, müteahhiti, esnafı, sanayideki dükkanı, herkes zulüm altında.
Yarın bir
Değil.
Zulüm altında.
ya.
Bu memleket Allah'ın izniyle şu anda güvende.
Öyle bir kişi de değil.